Anne, baba, siz ne arıyorsunuz burada?
Ay. Sorma kızım, baban cüzdanını evde... Dilara! Ne iş var bu insanların bizim evimizde?
Ya anne, ben arkadaşlarımı çağırmıştım, ders çalışıyorduk da. Çiğdem teyze. Şahin amca.
Aferin Dilara, aferin.
Ya baba.
Hani ders çalışacaktınız? Ya bu kadar zibidinin ne işi var burada?
Baba yapma ne olur, rezil olacağım bütün okula.
Herkes dışarı. Hadi parti bitmiştir. Hadi.
Baba ya.
Herkes dışarı dedim. Gidin kendi evinizde parti yapın.
Abi ya ailesinden bile izin almamış, yürüyün ya.
Baba ya.
Evin haline bak. Ahıra dönmüş.
Hadi İrem Sucuğum, biz de gidelim hadi.
Hayır, gelin bakayım kızlar siz buraya. Gelin. Madem bu evi birlikte bu hale getirdiniz, şimdi de birlikte temizleyeceksiniz.
Ama Çiğdem teyze.
Yoksa anneni arar, her şeyi anlatırım Kıvılcım.
Tamam, biz temizleriz.
Hadi.
Silelim.
Önce bardakları, tabakları alıyorsunuz. Ondan sonra evin her yerini silip süpürüyorsunuz. Her şeyi yıkıyorsunuz. Hadi bakayım, hadi, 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 hadi. Hadi.